Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı pazarlar. Evde oturdum oturdum. Canım balık istedi arkadaşlar. Burada da balıkçılar görüyorsunuz balığın resminde. Güzel bahçe bura. Ben balığı arkan bir de çekmeyi unuttum ama çıkınca aklıma geldi. Şöyle balık teknelerini öyle bir gösterelim dedim. Burada balık satılıyor. Her çeşit balık var. Biz hamsi sevdiğimizden hamsi aldım. Şurada hep balıkçılar. Şimdi bir daha gidip çekim yapmak istemedim. Görüyorsunuz. Taze taze her çeşit balık var burada. Dolmuştan geldim buraya. İlk dedim buraya yayan gitsem yakın dedim. Dolmuştan geldiğinde yakın gibi görünüyor da bayağı uzak çekiyor. on dakika ne sürüyor dolmuştan. O zaman ben yavaş yavaş gide gideyim arkadaşlar. Balığı ayıtlakan görüşürüz. Evet değerli dostlar. Yine mutfaktayız.
Babam yürüyerek gelmiş arkadaşlar. Bayağı da uzak. Ben de e, irmik yapacağım. İrmik tatlısı arkadaşlar. Şöyle şerbetini koyayım önceden. Sonra balığa geçeceğim. Balık temizleyeceğim. üç bardak şeker atacağım şerbeti için arkadaşlar. üç bardak da su. Dolu dolu şöyle şekerimi attım gördünüz. Mia balon kokusunu aldı ya, nasıl miyavlıyor yine.
Arkadaşlar
Şöyle koyu bir şerbetimiz olsun.
ben balık balıkçıların yanına gittim de güzel bahçeye. Orada aslında şeyin balıkçılardan biraz röportaj yapayım diye işittim. Ondan unuttum, bir daha da işitmedim.
Babam şarjını da doldurdu. Orada çekerim ne ederim diye.
He.
Oraya gidince unutmuş. Bazen, bazen oluyor ya insan.
Balığı aldıktan sonra aklıma geldi bu sefer de.
Evet.
Şimdi balık almaktan sonra da adamın bir de bir sefer de şişine gider.
Şöyle üç bardak da su döktüm arkadaşlar. üçe üç. Koyu olacak şerbeti biraz. Canımız istedi babamla. Şimdi ben bunu bir koyayım. Şerbetim kaynamaya başlasın. Burada çorbam da var akşam yemeğine. Sarmam var. Balığımız var.
İlk dedim bir güzel bahçe uzak mı bura diye. Uzak dedi. Giderken dolmuştan bir gideyim dedim. Dolmuştan gittim. Oradan indikten sonra zaten bugün aklımda yürüyüş vardı. Yürüyüş yapacağım dedim İlkay'a.
Aynen dünden belli belliyor zaten babam yürüyüş yapın yürüyüş yapın diye.
Dün esiyordu. Bugün de esiyor da.
Neyse iyi oldu sana yürüyüş. Şöyle balığını açalım bakalım.
Balığı aldıktan sonra oradan, oradan çıktım. Şurada değdi, bura değmedi, şurada değdi, bura değmedi derken biraz daha gideyim, biraz daha gideyim.
Evet. Hamsi güzelmiş ama.
Baktım eve gelmiş.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu orada temizliyorlardı baba. Temizleseydin keşke.
Temizliği de varmış, temizliği ben
He, temizde vardı. Orada temizde satarlar.
He. Adam temizliğine verir mi dedi. Ben de
Belki bayaktır diye itmemişsindir.
he, içine katarlar ne dediler diye.
Evet, içi rahat etmemiştir. Ama gerçekten güzelmiş hamsi.
Şu kişisini aç hele çenesini.
Çenesini mi?
Çenesi neresi oluyor?
Ha burayı yok.
Nasıl açacağım şöyle?
Şurayı şurayı. Şu.
Ha şurayı.
Hayır, ne var ha? Burası siyahsa. Siyah bak.
Taze taze belli.
Kırmızı gör, kırmızı görüküyor.
Mia ne? Tamam bekle, kafalarını vereceğim sana.
Senin hakkını ayıracaktır.
<laughs> Seni sevindireceğim, bekle Mia. Ta tele çıkıyor arkadaşlar. Göstersene, balığın kokusunu aldı ya. <laughs>
Bir yayı görüyorsunuz bak.
Teli yırtacak.
Ne kız? Balık mı istiyorsun?
<laughs> Bekle kızım bekle, vereceğim.
Şuradan bir tane, şuradan bir tane at hele. İlker şu yırtık yerden bir tane at da yesin. Şurada getir bana bir tane.
Onu aşağıya attım. Orayı batırır hep.
Şu öte dışa at diyorum.
He. Gel Mia. Gel kızım, şu betonun üstüne atın. Hadi orada ye. Heh. Onları yiye dursun Mia.
İyi bakalım.
Şimdi hemen yer onları, yutar. Yine gelir.
Hava güneşli ama biraz esiyor.
Esiyor. Deniz kenarda iyice esiyordur.
He he.
Keşke şey alsaydın.
O zaman terlerim İlker.
Bozbası alsaydın.
O zaman da terlerim.
Evet, o zaman da yürürken terlis.
Yürüyüş yaptım arkadaşlar. Bak, burada bir komşu var. Kaç kilometre gelir? beş kilometre gelir oraya diyor.
Aynen, bayağı var çünkü. Babama yürüme dedim ama oraya kadar gelincik de yürüyesi gelmiş.
Bundan sonra yürüyeceğim. Bu bu göbeği eriteceğim.
Gidene kadar yürüyeceksin değil mi? <laughs> Hamsinin büyüğü iyi olmaz dediler.
Niye kız?
Şey, e, küçük kadar o iyi olmazmış. Küçüğü daha iyi olur ama bunlar normal yani.
Allah Allah. Ay, onu ayıklamasına iyi olmaz ya.
<clears throat> Yani küçüklerini de ayıklaması kötü işte. Bu güzelmiş bak. Çabuk çabuk ayıklıyorum.
Bir uç. Ben küçüğü almadım. Bir de o küçükler hani şöyle kararmış gibi duruyordu.
Hmm.
Baksana bu ışıl ışıl.
Evet. Güzel güzel. Arkadaşlar ben önceden balıktan korkardım. Vallahi çok korkarım. Balıktan, tavuktan. Onlara elimi dokunamazdım. Yine tavuğu hiç daha temizlemedim ben.
Tavuk temizlemesi biliyor musun?
Aa, bilmem. Gerçekten onu hiç bilmem. Tavuktan da korkarım arkadaşlar. Hani tav e, kesemem de, şey demem de, temizlemesini de bilmem yani hiçbir şekilde. Tavuğun neresi yenecek, neresi konulacak.
Hı.
Yalnız başıma...
O zaman o zaman o zaman ben diyordum şeylerden Yusuf'lardan bir tane tavuk alalım diye.
Aa, ben beceremem. Murat olsa iki dakikada yapar. Ben balıktan da çok korkardım.
Buna anne anne annen annen gelince alalım o zaman.
Hamsiye dokunamazdım böyle balıklara. Dokunamam. Hayatta balık şey Yusuf abi verdi bize. Var dolapta. Annem gelsin de pişirelim.
Ha. Allah aklıma geldi o zaman bunu.
Kestik attık biz.
Gündüz şey diyorlar ya.
He.
Ben giderken onları temizledik. Üç tane kesmişler.
Altı tane kesmişler.
Değil mi?
He.
kırk lira veriyormuş. Bir şey değil, kırk lira.
Benim gibi korkan var mı arkadaşlar aranızda? Ya benim Murat yaptığı için bak hamsiye. Büyük işte böyleleri kötü olurmuş baba.
He.
Yani şey o hamsi kadar lezzetli olmazmış, evet.
Lezzetli mi olmaz diyor.
Hep böyle olursa iyi olmazmış. Öyle diyorlardı geçen pazarda, bilmiyorum. Ben o kadar büyük hamsi yemedim. Bunlar güzel ama.
Sabahına var mısın benden yürüyüşe?
Ben.
He.
<laughs> Varım mı diyeyim, varmam mı diyeyim.
Seni yolda bir azladım.
Ha, ama ben yarın işteyim.
He.
Ben de yokum. Kahvaltını yaptın mı sen çık git. Ben gelene kadar yürü biraz. Yarın ben işteyim arkadaşlar.
Yarın, yarın.
Babamın kahvaltısını veririm, işe giderim.
Yarın da şeye gideyim.
Nere?
Şu yok yok şu Urla tarafında bir bahçeler var ya.
Muratgil'in iş yerine doğru mu? Şu yanına.
He.
Kalabak.
Kalabalık mı neresi işte orada.
Kalabak o yanına. Arzuma da yani.
Şey yok canım ben öyle mağazada buna, ha buna bir şaka yaptım arkadaşlar diye.
Ama inanmadım ki.
İlk aydım ben dedim azdım dedim terminal ne yazıyor buraya, herhalde terminal gelmişsin dedim.
İnanmadım.
Otogara dedim.
Evet.
İnanmadı ama.
İnanmadım ya. Hani iyice yeni bir gelen insan olsa belki şey kaybolur nedir diyeceğim ama babam az çok buraları öğrendi arkadaşlar. Hatta içimde rahat etmedi. Yalnız salmasam mı ki diye düşündüm. Neyse dedim, kocaman adam yani artık bilir öğrendi.
Yok canım. O şeyin oraya gideceğim de hani o.
Ya insan okuma yazma.
Ne onun adı ya? Karnabahar dedi bir şey ekiyorlar diye.
He.
Oraya, or, oraya gideceğim de orada bahçelerden bir şeyle dillerim ki.
Şeker. Vallahi bilmiyorum ki.
Peki bir şeyle diller adamlar neye geldin kızım?
Hırsızlık ne yapıyor zannederler.
Ee, benim ot pişireceğim bilmezler ya.
<laughs> Ben YouTube'cuyum abi, YouTube çekiyorum dersin artık. <laughs> Ne yapacağım?
Gelirken çıtlıklara baktım hiç göremedim.
İzmir'de sen çıtlığı unut. Köye gidince de kar yağmazsa gidersin. Ama belleyen de şey etmişler.
Gelirken iyice çıtlık toplasalar.
Bitirmişler.
He. Bulurum git git gitten gelip bulurum yiyeceğim çıtlığı ya.
Artık gidince yeni bellek bulursun. Evet. Babam çıtlığı özlemiş arkadaşlar.
Vallahi akşam canım istedi de.
Aynen diyor. Şimdi diyor çıtlık olsa da diyor yesek dürünsek. Bitirdin mi Mia?
Ya bitirdi yine istiyor. Miau.
Yine bitirdi. Şunları götürün de verin.
O zaman şireken görüşelim arkadaşlar.
Tatlı yaparken görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz tatlımıza başlıyoruz. Balığı temizledim. Şerbetimi de kaynattım, koydum oraya. O soğuya dursun.
Evet.
Şöyle tatlımın önce malzemelerini sayayım.
Evet burada.
Şöyle üç tane yumurta, bir su bardağı un. Bu bardak büyük olduğu için ağzına kadar doldurmadan bir bardak sayıyorum onu. Şöyle bir bardak sıvı yağ, bir bardak şeker, yarım bardak yoğurt, yarım bardak da süt. Ee, iki buçuk gibine şey katacağım, irmik katacağım. Haydi bismillah diyelim.
Yarım, yarımda kabartma tozu var.
Yumurtamızdan başlayalım. He, evet, burada yarım kabartma tozumuz var. Şuraya koyayım da unutmayalım aynen.
Unutmayalım.
Bismillah.
Bugün tatlı diyelim, tatlı konuşalım.
Aynen. Şerbetini de koyu yaptım arkadaşlar bayağı bir. Üçe üçtü zaten. Güzel oldu.
Vallahi ben bugün bir rahatladım ki.
Yürüyüşü geldi.
Annem var ya böyle şiş gibi oluyordu. Bundan sonra yürüyeceğim.
Hadi bakalım. Gidene kadar biraz yürü. Şekerimi de döküyorum arkadaşlar. Şekerle yumurtayı bir karıştırayım.
Sen de çırpabilirdin de. Bugün de elimde deneyim dedim ses çıkmasın diye.
İyi. Hmm.
Kekimi de fırına vereyim. Ondan sonra balığıma başlayayım arkadaşlar. Saat kaç ki? Buradaki saat de yanlış.
Arda da
O zaman Arda da gelir.
Arda da spora mı gitti? Nereye gitti?
Arda arkadaşlarından futbol yapacaklarmış ya. Bugün tatil arkadaşlar. Git dedim. Yağsını da ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle iyice süzdüreyim.
Bugün bugün Rahme de Rahme de bugün çok şık.
Hoş geldin annem. Rahmi işten geldi.
Saat dört buçuk.
Şu mu?
Yok işten geldi.
Esas mı?
Dört buçuk.
Dört buçuk mu saat?
Hı hı.
Bugün nasıl?
Benim yo şey yağımı döktüm arkadaşlar. Yoğurdumu da döküyorum.
Bugün vakit çabuk geçmiş.
Yürüdün ya ondandır.
Öyle.
<laughs>
Rahme yarın benimle var mısın yürüyüşe?
Bakalım. Yarın ola hayrola.
Sen kaçta geliyorsun işte? Birde mi geliyorsun?
Bir de geliyorum.
Tamam işte birde gelince ama ama sen o zaman yoruluyorsun ya, sen gidemem.
Sütümü de döküyorum arkadaşlar. Gösteriyorum baba.
Tamam gösteriyorum.
Sütümü de döktüm. Hepsini güzelce bir çalkalayacağım şimdi.
Yürürüm, yürüyemem değil de.
De yoruluyorsun. Sen Rahme sabah sekizde mi gidiyorsun?
Hava soğuk olursa
Kaç yedide mi gidiyorsun?
yedide gidiyorum.
Rahime
yedide gidiyor.
yedide kalkıyorum, sekizde gidiyorum sadece.
erken gidiyor.
Bir de, bir de geliyor. Ayakta devamlı.
Şöyle.
İlkay.
Heh.
Ay İlkay demiş.
<laughs> Ne diyecektim?
<laughs> İlkay Sultan diyecek.
Ha. Unumu da ilave ettim arkadaşlar.
İlkay'la okul arkadaşı mısınız?
İlk kuş.
Şimdi öyle diyorlar ya herkes annelerine, ama Rahime'den duymam. Birisi de hoşuma gider arkadaşlar. Biz arkadaş gibiyiz Rahime'mle.
İlk kuş. Ben ilk kuş diyorum arada yani arkadaşlar. Bu saygısızlık değil.
Diyebilir. Benim hoşuma gider.
Biz annemle arkadaş gibi
Rahmi.
Şimdiki çocuklar hep öyle.
olduğumuz için.
Yüksüş. Ben de <laughs> ben de deseydim o zamanlar keşke.
Rahmi. Rahmi her saat başı öper annesini.
Ya biz arkadaş gibiyiz.
Beni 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 bir sefer, beni bir sefer öptü.
Gerçekten böyle olması çok güzel.
O da annesi dedi, ondan sonra öptü.
<laughs> Öperim her zaman.
O hasta olacağım diye. Babası korona var. Ben de öpemiyorum seni baksana. Ama öpeceğim biraz sonra.
Hasta <laughs> arkadaşlar, korona olduk. Annemi öpemedim ben bir hafta.
Çatladı Rahim öpemediği için.
Geliyor bir öpmek gibi yapıyor, bir öpecek gibi.
Şöyle yarım kabartma tozu katıyor arkadaşlar. Fazla kabarmasını istemiyorum.
Hadi ben gittim, görüşürüz.
Niye annem? Güzeldi sohbetimiz.
O zaman kek gibi olur değil mi?
Devam ederiz.
Evet, çok kabardı mı? İyi olmuyor.
Tamam yarı oldu, döktüm oğlum bayağı.
Yeter anca. Daha var içinde.
Genelde irmikli tatlılar böyle çok kabardı mı güzel olmuyor. Kek gibi olunca güzel olmuyor.
Aynen.
İrmiği böyle ağza gelince daha iyi oluyor.
Tabii ben de işte öyle seviyorum.
Değil mi?
Kulağı çınlayınca
Şöyle güzelce çırptım arkadaşlar. En son irmiğini dökeceğim.
bir
Sizler de öyle yapın. Yapmak isteyenler tabii ki.
öbür geldim mi?
Herkes farklı farklı yapıyordur. Senin konuşmanı kestim herhalde.
Öbür. Öbür geldiğimde de derman çok yaptı bana.
Dur bakalım şöyle böyle güzel olursa gitmeden bir daha yaparım ben.
He.
Annem de gelsin. O zamana Murat da gelir hayırlısıyla. Ben sallanıyor mu bilmiyorum böyle çırparken. İnsan şey diyor arkadaşlar, biraz titriyor. Şimdi şu eşarbımı sıkılayım.
Mia'nın karnı doydu ya, sesi kesildi.
Hmm. Balığı bizden önce yedi o.
Dışarı koymadım arkadaşlar. Bura bir gazete serdim. Gazetenin üstüne poşetleri koydum. Öyle yedirttim. Yoksa dışarıdaki kediler Mia'ma koymuyor.
He.
Şöyle güzelce çırptım arkadaşlar. Şimdi irmiğimi dökeyim. Bismillah. İki bardak bir dökeyim şöyle. Bir. Kıvamına bakayım. Ona göre buçuğu da dökeceğim. Ya da üçü dökeceğim. Bazen bardaklarımız büyük olduğu için hani yağ olsun, süt olsun. Onlar biraz farklı olabiliyor. Şöyle getir baba, yakından da gösterebilirsin. Şimdi mesela iki bardak birazcık daha sıvı yani. Biraz daha katı yapmam lazım. Az bir şey daha.
Ben hiç görmedim şeysinde.
Şöyle. Buçuğunu da tam buçuk yaptım arkadaşlar. İki buçuk. Bakalım şimdi bir karıştıralım. Ben şöyle borcamım var. Onu yağladım az bir şey arkadaşlar. Onu da yapacağım. Ee, irmik piştikte irmik e, şerbetimiz soğuk olacak. Onu şimdi zaten soğutmaya bıraktım. Bu da çıktıktan sonra beş dakika sonra şerbetini dökebiliriz.
Şerbet sonradan mı döküyorsun üstüne?
Hı hı. Şu bak bunun kıvamına.
Hı.
Az bir şey daha istiyor. Yine üçe yaklaştı yani. Çok az bir şey kaldı. Yoruldum ayakta. Komşular da havalı, havayı, havayı güzel buldu. Ben biraz kekelemeye başladım. Ağaç kesiyorlar, tavuk yapıyorlar. Tavukları kestiler bayağı dediğim gibi. Hava güzel bulunca iş başı herkes.
O şeyi merdivenden çıkan şeyi de da, dahılıyordu kesiyor.
Az bir şey kaldı. Bunu da döksem mi ki diye düşünüyorum ama katı olur mu ki?
Yeter oğlum, çok döktün herhalde.
Ama daha sıvı. Baksana baba. Anca gelir bence.
Değil mi? Dök onda var ne çıkar.
He?
Dök var onda ne çıkarsa.
Aynen. Azıcık kaldı zaten. Bak bitti. Bu. Tam üç bardak döktüm arkadaşlar. Zaten şeysi üç de. Ee, tarifi üç de.
Tarifi.
Ben yine iki buçuk döküm diyordum ama benim bardaklarımın bazıları büyük olduğu için üç tam iyi geldi benimkine.
Şimdi iyi oldu herhalde.
Aynen şimdi iyi güzel oldu. Ben bunu yüz elli derecede pişireceğim arkadaşlar. Sonradan pişmeye yakın e, derecesini arttırabilirim. Siz de fırınınıza göre ayarlayın. Şöyle bak, kıvamı güzel daha.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Borcamımı da yağlamıştım demiştim. Döküyorum. O kadar katı değil, güzel. Tam kıvamında. Çok da sıvı oldu mu iyi olmaz. Şöyle güzelce.
O zaman bunu bir şimdi görüşelim.
Aynen. Görüşelim bakalım nasıl olacak.
Ee, evet değerli dostlar.
Evet arkadaşlar. İkimiz bir konuştuk.
İyi olmuş. Güzel.
Tatlımız kızardı. Şimdi bunu kesiyorum. Şerbetim de soğudu. Şöyle üç tane de buradan keselim.
La.
Güzel olmuş. Bakalım tadı nasıl oldu. Bilmiyoruz. Yerken görüşeceğiz artık.
Ya şişi iyi, iyi olmuş.
Nasıl oldu? Şerbetinin koyuluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın güzel oldu tam buna göre. Şimdi iyice soğumadan dökmemiz lazım çekmesi için. Şerbeti koyu oldu mu güzel oluyor. Limonun kabuğunu da atmış Rahim'in içine. Az bir şey limon sıktık şerbetinin içine.
Oo. Hani bir, ah, bir laf var ya, yeme de yanında yat diye.
Güzel oldu. He vallahi. Aynı bal gibi olmuş şerbeti. Baksana.
What kino anno.
Akşam çay keyfiyle beraber tatlımız hazır arkadaşlar. Ben şimdi bunu şöyle ıslatayım. Bu sefer bunu şöyle masamın üstüne alayım arkadaşlar ya da şöyle köşede dursun. Mia da yok nasıl olsa. Şimdi balığımıza geçelim. Birini yapıp birine geçiyoruz. Şuraya yeşilliklerimi de çıkardım. Hemen balık pişene kadar pişerken hemen salatamı da yapacağım arkadaşlar. Bu sefer e, balığımızı şeyde yapacağız, fırında yapacağız. Geçenlerde şeyde yapmıştık. Tavada yapmıştık.
İlkay.
Bu sefer de böyle olsun dedik.
Pazardan şey aldırdın, onu unuttun mu? Salatalık aldırdın.
Aa, onu unuttum ben. Ama o nerede?
Bilmiyorum ki.
Onu koymadık hiç.
Mesela.
Vallahi.
Aman bazı orada aldığımız yerde mi kaldık?
Belki de.
Ben aldırdım ya.
Dur bir bakayım hele.
Aklıma geldi bugün şeyde kahvaltıda.
Aman buradaymış. Burada burada. Buradaymış. Ben görmedim ki, bak kahvaltıda da doğramadım. Yoksa kötü olur vallahi. İyi ki hatırlattın.
Bunu bu şekilde.
Arkadaşlar balık da pahalanmış. Balığın kilosu kırk T L.
yirmi yirmi beşti arkadaşlar. Pahalanmış aynen.
Komşu Yusuf, Yusuf da diyor kaça yirmi beşe mi otuza mı aldın diyor da ben de kırk lira deyince aa pahalaşmış diyor.
Aynen. yirmi yirmi beşti arkadaşlar, pahalanmış. Fazla unlu da bırakmayayım, şöyle çırpa çırpa. Fırında seviyorum arkadaşlar. Biraz daha kurulu oluyor. Gerçi ben e, ocakta da yapıyorum.
Geçenki de iyi kurulu olmuş.
Onu da kurulu yapmıştım. Sen şey, çiğ sevmen ya. Ben de sevmem arkadaşlar.
Ya iyice de kurulu tam işini öldürmeyeceksin de.
He, bunu şimdi ayarlayacağım işte, bakacağım.
Öyle hamur gibi de olmayacak yani.
Evet. Çorbamız var, salatamız var, yaprağımız var, balığımız var, tatlımız var.
Allah olmayanlara da versin.
Bugün menü güzel arkadaşlar. Allah olmayanlara da versin aynen. Allah'ım kimseleri açlıkla sınamasın.
Geçen bir buçuk kilo aldık, bayağı yiyemeyecektik. Bu sefer
İyi yaptım bir kilo aldığına. Geç bir kilodan.
bir kilo, kilodan fazla elli, elli lira.
Evet. Yine biraz fazla almış.
Bir kilo iki yüz elli, elli gram olması lazım. elli lira. Balığı ben seviyorum. Balık yaraş diyor. Balığı aslında haftada iki sefer, iki gün yiyeceğim.
Tabi.
Evet arkadaşlar beş dakikada Beşiktaş yaptı. Çaycıyım.
Balıklarımız hazır arkadaşlar. Şunu da şu araya.
Böyle taze balık olsa diyorum ben haftada iki gün yerim diyorum da bizim Aksaray'a böyle taze balık gelmiyor.
Tam bir tepsi oldu. Balıklar gerçekten çok güzelmiş. Aldığımız paraya değmiş yani. Ben şimdi bunu fırına süreyim. Ondan sonra güzelce kızarsın. Sofrada görüşelim o zaman arkadaşlar.
Tamam.
Tam başlat.
Evet değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Tam balık
Annem.
Görüyorsunuz arkadaşlar, kuru kuru oldu.
çiğ çiğ. Balık çiğ çiğ olmuş.
Altlar da güzel.
Çorbamız var.
Şunu şöyle kaldıralım. Babam salata istemedi arkadaşlar.
Sarma. Sarma var. Salatayla yanında.
Ablası niye ben şey çatalım alıyor?
Şöyle.
Yeşil soğan var daha. Yeşil soğanla niye gider bu balık? Aslında kuru soğanla gider. Yeşil soğan ısrar olmaz.
Yeşil soğan israf olmasın diye. Rahime göster balığı.
Evet.
Şöyle şöyle kaldırdım arkadaşlar altına.
Abi ekmeğini rahmet.
Hmm.
Kimin o?
Ekmek kimiz? Göster hemen bak.
<clears throat> Evet değerli, <coughs> değerli dostlar. Görüyorsunuz. Tam aradığım gibi olmuş.
İyi bakalım tadını.
Bir de tadına bakayım.
Bir bakayım tadına mı?
Tadına beğeneceğim diyecektim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tam işte tam olmuş.
Benim aradığım gibi olmuş.
Vallahi olmasa da oldu diyeceğim babacığım.
Benim vallahi şambalimden daha güzel olmuş.
Yo yo vallahi iyi olmuş.
Değil mi?
Hmm.
Şambalimden daha güzel olmuş, sert böyle. Sert değil de yani ağzına geliyor.
Ellerine sağlık. Ama bak aradığım gibi olmuş.
Afiyet olsun.
Bu da çimlekte derman da iyi yapardı bunu.
Evet. Derman.
Demek ki benim ben yaptım ya şambali. Benimkisi de böyle sert olması lazımdı. Demek ki ben kabartma bilmiyorum.
Yo, senin şambarı çok güzeldi. Ben çok sevdim.
O zaman koronaydık ya, tat alamıyordum ben.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kesene bereket.
Çayımızı da doldurdum ama bardaklarını getirmeyi unuttum.
Ben de burada yiyorum arkadaşlar.
Arda da uyuyor. O kalkınca yesin artık hakkını.
O zaman ne diyelim, kapanışı bir yap bari.
He, ben mi yapayım?
He.
O zaman e, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
He.
Babamın kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.